Doğu. Sür arabayı sür. Sür. Oo, nasıl gidiyor Doğu'nun arabası? Oo, Doğu sür.
Baba ne?
Sür. Heh. Ne oldu, ne oldu? Ne istiyor? Ayaz şu topu ver annem ne olur. Lan kafamıza gelecek Ayaz, minicik top. Nerede? Al ver şu küçük topu. Lütfen lütfen ver annem. Doğu atma bak. Havaya atma lan bak patlar Doğu. Doğu hadi ara. Hayır anneciğim. <laughs> Nasıl ağzından çıkar? <laughs> Hayır ağzından alma. Çıkart çıkart çıkart.
Herkese süt ver.
Çıkart. Alma dedim ya, alır artık. Alma dedik ya. At. Nereye gitti top? Nereye gitti? Araban nerede? Arabayı sürelim, getir. Getir sür. Sür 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 sür. Vay, arabamıza bakın. Gidiyor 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 gidiyor. Bak bak bak, bu arabayı nerede süreceğim Doğu? Bak bak bak. Bak. Bak hiç düşmüyor. Bak bak, gördün mü, yapışıp kalıyor. Bak şimdi. Bak. Bak bak bak. Bak. Dur çekil. Dur şuradan süreyim. Bak. Bak bak bak. Aşağı doğru nasıl gidecek? Bak bak, hiç düşmüyor. Gördün mü? Ya düşmüyor anne. Efendim anneciğim, efendim Ayaz.
İneğimin sütüne bakar mısın?
Tamam bak, ama bak bu araba çok güzel. Hiç böyle yere düşmüyor. Çok güzel. Yap Doğu. Yap Doğu'yla araba sürüyoruz. Araba oyunu oynuyoruz. Sen de gelsene. Dur buradan gelmiyor. Buradan takıl. Efendim anneciğim.
Yanıma gelir misin?
Şu an gelemem annem. Sen gelir misin?
İnek süt veriyor harika.
Biz ama tabletten bir şey izlemek istemiyoruz. Oyun oynamak istiyoruz. Bak bak Doğu Doğu bak bak. Nasıl yukarı çıkacak şimdi? Arkadaşlar hiç hiç düşmüyor bu arabamız ya. Hop. Ay! Düşmedi. Düşmedi anne. Tamam bak bakalım. Oradan düş. Ama orası tahta ya. Dur dur dur. Buradan iteyim. Gelecek mi bakalım sana kadar? Ama oraya kadar gelemez ki. Çok uzak. Çok uzak annem. Gelemedi. Durdu. Durdu. Durdu annem.
Gelin, niye bağırdın o zaman? Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Dur. Dur, dur, dur. Geliyor, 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 geliyor. Ay, düşecek. Düşmedi. Düşmedi anneciğim. Düşmedi.
Baba!
Aferin. He? Hadi motor sürün. Ayaz, tabletini kapatabilir misin annem?
Ya hayır.
Arkadaşlar Ayaz annesinin sözünü dinlemiyor ve tableti çok izliyor. Oyun oynamasına izin veriyorum sadece. Başka bir şey izlemesine izin vermiyorum.
İneğe bakıyorum.
Tamam, bir tane ineğe bakabilirsin. Doğu'da biz bak motor sürüyor ne güzel.
Köye gidelim mi? İnek görmek istiyorum.
İnek ne sürmek?
İnek görmek istiyoruz.
Tamam.
Süt verelim.
Hayvanat bahçesine gidince inek görürsün ya da köyde, tamam mı?
Süt verelim mi? Bana bir süt verir misin?
İnek sağacaksın mı sen?
Aha, sağacağım.
Arkadaşlar köyde Ayaz inek sağacakmış. Tamam, gidince köye gideceğiz. Biz inek sağacaksın.
İnek
Bize süt getireceksin. Biz de içeceğiz Doğu.
İneğin memesinden süt verir misin?
Tamam, sen sağacaksın.
Ne?
Sütü biz de içeceğiz Doğu'yla, tamam mı? Ay! Doğu! Nasıl düştün? Ayaz yavaş yavaş düşme sen. Ayaz nasıl düştü göster. Doğu nasıl düştü? Ayaz nasıl düştü? Böyle mi düştü? <laughs> Tamam tamam, yeter artık, düşmeyin.
Düştüm.
Hadi düş, Doğu gibi düş. Ay nasıl düştü Ayaz? Ay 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 Ayaz nasıl düştü arkadaşlar? Ay ay. Doğu bir daha düşme, tamam mı? Hadi motorunu sür anne.
Baba.
Hayır kimse yok, kapı çal.
Baba geldi.
Kim geldi Doğu? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Doğu kim geldi? Kim geldi çocuklar?
Babacıklar.
Baba geldi.
Al Doğu. Bu senin abinle.
Baba size ne getirdi?
Abine ver abi.
Mamalar gelmiş ama şimdi yenmeyecek.
Ne? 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 Ne?
Kavga mı ediyorsunuz?
Ne?
Mi mi derken benim diyor. Tamam, götürün içeri. Tamam hadi bakalım.
Baba! Baba!
Tamam şimdi yemeyeceğiz ama daha yeni çubuk kraker yedik çocuklar.
Tamam.
Sonra yeriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Ayaz güzel ders yaptığı için.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım abi.
Ayaz evet biraz sonra ders yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım Ayaz. Arkadaşlara bay bay yap.
Ay bay bay bay.
Doğu arkadaşlara bay bay yap.
Aa.
Aa, Doğu'ya ne gelmiş arkadaşlar? Süt dilimi gelmiş.
Aa, baba bizi.
Aa, bir de onu getirmiş.
O ne?
Ay bir de bunu getirmiş.
O ne?
Aa, ondan kılıkçılık oynayın siz hadi. Ay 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 ne güzel şey almış baba ya.
Biz onunla okulda ne yapacağız?
Baba ne güzel şey almış.
Baba!
Hadi bakalım bay bay yap.
Okulda ne yapacağız? Baba!